Kaya.
Ses gelmiyor. Sence burada mı?
Bu koku ne ya?
Kaya, burada mısın?
Kaya.
Baksana içeri, önce ses gelmiyor. Burası nasıl bir yer ya? Kaya burada mı kalıyormuş?
Kaya'nın gizli çalışmalarını yürüttüğü yer burası.
Öf, tutma şunu gözüme.
Ya gelin hadi gelin.
Burayı da terk etmiş olmalı.
Burada mı yaşıyormuş?
Şuna bak. <laughs> Kahvesi bile burada. Yarım bırakmış.
Düşmanları ne kadar büyükse o insan da o kadar büyüktür demişler.
Bunlar nedir böyle?
Anlam verebiliyor musunuz?
Bilmiyorum. Sanki mitolojik bir şeyler gibi değil mi? Hikayeler gibi.
Yani neye bulaştığını ben hala anlam veremedim şu an.
Bu sanırım doların üzerindeki resim değil mi? Piramit.
Her birinden
Bir sürü koymuş.
birçok var ve hepsinden başka bir şey çıkartmaya çalışmış.
Sanki doları incelemiş. Baksana şuna. Kelimelerini falan incelemiş.
Siz bunlara bir bakın da ben bir şu notlara bakacağım.
Gözden bir şey kaçırmayın sakın. Bunlar da ne böyle?
Bu ara bu kitaplar çok satıyor. Belli ki Kaya'nın başı da o yüzden derde girmiş. Ya o değil de arada biz de gümbürtüye gitmeyelim.
Heh. O bu kitapları ücretsiz PDF olarak veriyordu. Para için yapılacak bir şey değil. Hayatını araştırmaya adaman gerek. Bir de niçin? Bir insan neden devletler kadar büyük örgütleri karşısına alır ki?
Bir insanın ne kadar büyük olduğunu anlamak istersen düşmanlarına bakacaksın. Düşmanları ne kadar büyükse o da o kadar büyüktür.
Vallahi benim düşmanım bu aralar üst katta köpek bakan komşum ve geç gelen pizza paketçisi.
Çok komik. Yalnız biraz acele edebilir miyiz? Çünkü benim bir çocuğum var da.
Vallahi Dilancım, seri katillerin çocuk faktörlerini pek böyle önemseyeceklerini sanmıyorum. Yani illaki böyle bir hayatta kalmak istiyorsan böyle bir daha dramatik böyle bir şeyler falan bulman gerek. Söyleyeyim yani.
Sesini keser misin? Arkadaşlar bir an önce Kaya'yı öldüren sebebi bulmamız gerekiyor ve basına göndermemiz gerekiyor. Ve buradan da bir an önce çıkmamız.
Ölmedi bence. Kaçarken Yakup'a mesaj yazdı. Yaşıyor biliyoruz. Yaşıyor hala.
Demek ki kaderine yazılmışsa içinden gelen dürtüye engel olamıyor. Ben ona çok söyledim. Al memur maaşını, ye iç yat diye. Niye ki?
Nasıl abi ya? Maaş almıyor muydu bu?
İstifa etti. Sırf bu işlerle uğraşmak için. Seviyorum Ayta'yı. Deli diyeceğim ama.
Abi bir dakika bir dakika. Oturun çabuk oturun, ben bir şey buldum.
O da ne?
Mucizeler kitabı Kıyamet. Böyle bir kitap yazmış.
Biraz dağınık ama notlar halinde.
Gizli tutuyormuş demek ki.
Ah, Suat sen aramaya devam et. Ne kadar bilgi bulabilirsek alalım. Her şey, her türlü bilgi bize lazım şu anda.
Resme bak.
Niçin öldü hiçbir şey bilmiyoruz.
Öldü deyip durma. Bak bir şey diyeceğim. Bu kitapta çok önemli bilgiler var. Dünyayı sarsacak cinsten.
Bakayım.
Yanında bir dolar olan var mı?
Maaşımı direkt dolara yatırıyorum ama niye sordunuz ki?
Merceği ver. Masayı boşalt.
Durun, burada Kaya'nın dolarla ilgili yazdığı bir yeri buldum. Bir doların üzerindeki resme bakın. Size Deccal'i göstereceğim. Hazreti Muhammed, Hristiyanların Antichrist ya da sahte Mesih diye adlandırdıkları kişiyi hiçbir kimsenin vermediği özel bir isim vermişti. Sahte Mesih Deccal. Onun diğer özelliklerini de tanımlamıştı. Kayalık yerden çıkacak, sol gözü olmayacak, tek gözlü olacak, Mesih ve Tanrı olduğunu iddia edecek. Kutsal yasalar yerine kendi kanunlarını dayatacak. Onun mührünü taşımayan hiç kimse ticaret yapamayacak. Ama gerçek Mesih İsa gökten indiğinde seçilmiş olana yardım edecek ve onu kendi eliyle öldürecek.
Bak, tek gözlü olacak diyor. Burada tek göz var. Kayalık yerden çıkacak diyor. Burada yontulmuş kayaların yığılmasıyla oluşan piramitler var. Yani paganizmin merkezi. Yani Musa'ya ve İsa'ya düşman olanların merkezi.
Çok ilginç. İnanamıyorum.
Korkunç ve muhteşem bir şey. Şuraya bakın. Ne yazıyor?
M, D, C, C, L.
Mesih, Deccal. Oha! Adam adını yazmış vesikalık resminin altına. Ve Hazreti Muhammed tüm bunları 1400 yıl önceden bilmiş abi.
Bir saniye, bir saniye. Daha fazla değişik bilgiler var. Devam ediyorum okumaya. Diyor ki, piramidin altını ve üzerini okuyun. Anüt kelimesine bakın. Paganist bir düşünceyle çizildiği için ve paganizmin ilk yazılı kaynakları Sümer'de yer aldığından Annuit denilen kişileri orada aramalıyız. Anunnakilere Sümerler Annular derlerdi. Annuit konseptiyiz. Anunnakilerin desteğiyle demektir.
Lerin taptığı doğaüstü varlıklar değil mi?
Evet, zamanla sözde süper tanrılara veya mitolojik varlıklara dönüşmüşler.
Sonra ne diyor?
Anunnakiler, İdris peygamberin kitabında anlatılan gözcüler. Kadınlarla ilişkiye giren ve dünyanın dengesini bozan olağanüstü varlıklardı. Yoldan çıktıklarında yaratıcı onların cezalandırılmasını, bedenlerinin ellerinden alınıp ruhlara dönüştürülmelerini emretti. Ruhları hapsedilecek ve üzerlerine büyük kayalar yığılacaktı. Piramitler gibi hocam. Ta ki kıyamete insanların sınanacağı büyük savaşa kadar.
Bu paranın her yeri gözcüler. Yani Annu cinlerinin tapınmayı anlatan figürleriyle dolu. Şeytana tapanların inançlarını yansıttığı bir bayrak gibi.
İyi de hocam, Amerikalılar Hristiyan değil mi? Yani ne alaka Mısır piramidi falan, Anunnaki ve cin sembolleri, yani insan İsa ve Meryem resmi falan filan beklerken bu ne şimdi, ben anlamadım.
Çok güzel soru.
Arkadaşlar, halkların hiçbir şeyden haberi yoktur. Hepsi koyun gibidir. Bizler de öyleyiz. Verirsin cebine parayı, koyarsın önüne yemeği, biraz da eğlencelik haberler. Oh mis, kimse keyfine dokunmasın. Mesela sen eğer orada doğmuş olsaydın şu an boynundan haç çıkarıyordun. Ben doğuda da olsaydım Budisttim. Sorgulamıyoruz, araştırmıyoruz.
Olayın akışına bırakıyoruz kendimizi. Akışa uyuyoruz. Seçmiyoruz.
Pekala, şöyle devam etmiş. Piramidin altında ise şöyle yazar. Yeni seküler, yani dinsiz dünya düzeni. Bir doları seçmeleri tesadüf değil. Şu an yeryüzündeki en çok basılan ve yayılan para bu. Broşür niteliğinde. Yani biz şeytanın broşürünü hem de baskı parasıyla birlikte ödeyerek almış oluyoruz.
Bir saniye, bir saniye. Ben bir not buldum.
Ver bakayım. İşte bu açıklıyor her şeyi. Şunu yazmış Kaya. Hristiyanlığın yayıldığı imparatorluk güneşe ve cinlere tapan Roma'ydı. Hristiyanlığı hemen kabul edemedi. Çok direndi. Sonunda bir uzlaşı dini geliştirdi ve halka İncil'de İsa'nın söylemediği pek çok şeyden oluşan yeni söylemlerle halkı kandırdı. Roma'da güneşe tapınma bayramı olarak kutlanan 25 Aralık, Noel ve İsa'nın doğuşu olarak kutlanacaktı. Çünkü güneş 21 Aralık'ta en kısa günü yaşatıyor, 3 gün ölü kalıp 25 Aralık'tan itibaren tekrar günler uzuyordu. Oysa İncil'de İsa'nın bahar veya yaz aylarında koyunlar dağlarda otlarken doğduğu yazar. Sonra pazar günü dirilip topraktan çıktı derler. Ama İsa toprakta 3 gün kalacağım, yani pazartesi çıkacağım demişti. Bunu da değiştirdiler ve pazarı kutsallaştırmak için 2 gün kalmış gibi gösterdiler. Oysa İsa zamanında pazar kutsal değildi.
Niye pazar için bu kadar uğraşmışlar ki?
Çünkü güneşe tapanların kutsal günü pazar günü. Sunday, Sunday, güneş günü demek. Paskalya bayramları, tavşan heykelcikleri hepsi putperestliğin emsalleridir. Yani sizin anlayacağınız İsa ve diğer bütün peygamberlerin savaştığı putperestliği almışlar, İsa'nın dininin içine transfer etmişler.
Yuh, her şeyi güneş dinine göre ayarlamış o zaman bunlar.
Evet, İsa her inanan Tanrı'nın oğludur gibi ifadeler kullanmıştır. Ama İsa'yı yarı Tanrı hale getirdiler. Sanki Tanrı ile arasında fiziksel bir baba oğul bağı varmış gibi kutsallaştırdılar. Yunan mitolojisindeki tanrılar gibi. Oysa İsa her zaman ben Allah'a muhtacım, ben sadece peygamberim derdi.
Dilan Hanım, nereden geliyor bu İncil bilginizin kökeni? Şaşırttınız beni.
Ben küçükken her gün İncil okurdum. Babam Hristiyan benim, annem de Müslüman. Babamın çok güzel bir sözü var. Babam, ben Muhammed'e inanan bir Hristiyanım derdi. İnsanlar bütün dinleri öğrenmeli ve hepsine saygı duymalı derdi.
Güzelmiş.
Her şey bu 5 santimetrelik alana gizlenmiş bilgilerle dolu. Figürlere bak. Görüyor musun? Gözünün içinde bir yılan var. Sana da öyle gelmiyor mu?
Görmeye çalışıyorum. 109 yüce yaratıcının kutsal sayısıdır. Güneşi, dünyayı, ayı ve kutsal pek çok şeyi altın oran ve 109 sayısına uygun yarattı. 10 tanrıydı. 9 da yıldızlardaki yüce konsey. Şeytan daima Tanrı'nın işlerine öykünür. O da 9'u ve 10'u aşıp 11 olacağım dedi. 9-11'i kendi kutsal sayısı ilan etti. Tevrat'ta şöyle yazar. Ey parlak yıldız, Seher'in oğlu, İblis Lucifer, göklerden nasıl düştün? İçinden göklere çıkacağım dedin. Tahtımı Tanrı'nın yıldızlarından daha yükseğe koyacağım. Bulutların üstüne çıkacak, kendimi yüceler yücesiyle eşit kılacağım dedin. Ancak ölüler diyarına, ölüm çukurunun dibine indirilmiş bulunuyorsun.
Ölüler diyarı. Mısır'da değil mi?
Hmm.
Piramitlere mi gömüldü?
Emin değilim.
Evet.
Firavun soyuyla bir ilişkisi var mı acaba?
Şeytana tapanlar 9-11 tarihinde ve şeytanın sembollerini kullanarak büyük işler yaparlar. Bu sayede şeytanı yücelttiklerini düşünürler.
Hı.
9-11-1991. Bush ilk kez New World Order kelimesini kullandı. Mecliste yeni bir dünya düzeninden bahsedildi.
It is a big idea, a new world order, where diverse nations are drawn together in common cause.
9-11-2001 Şeytani ayini başladı. Bu ayin her yönüyle 9 ve 11 şeytan kültü üzerine inşa edilmişti. 11 sayılı uçak saat sabah 9'da İkiz Kule'ye çarptı. Birinci eyalet olan ve 11 harfli olan New York City ayininin merkezi seçildi. Uçaklar 90. katı hedefleyerek çarptılar. Bu şeytani örgütün organize ettiği sahte bir terör saldırısıydı. Usama Bin Laden saldırıyı hiçbir zaman üstlenmedi. Uçaklar çarptıktan sonra binanın sağlıklı şekilde yıkılmasını sağlamak gerekiyordu. Binanın içine önceden örgütün yerleştirdiği patlayıcılar patlatıldı. Pek çok polis memuru ve itfaiyeci bu patlamaları çok net duyduklarını ifade eden röportajlar verdiler ve bu patlamalar kameralara yakalandı.
Hükümet sonunda patlayıcıları kabul etti ama teröristlerin bunu yapmış olabileceğini de iddia etti. Oysa ki tüm bina kolonlarını tonlarca patlayıcılarla doldurmak güvenliğin çok yüksek olması nedeniyle imkansızdı.
And we started running. Floor by floor, it started popping out.
It was if they had detonated, as if they were planned to take down a building.
Yeah, detonated, yeah.
Boom, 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 boom.
All the way down. I was
We was in an explosion. We was in the lobby and the third explosion, the whole lobby collapsed on us.
What was it like? What was it like?
Horrible. Horrible. I don't know about the first one, but I know the second was, it was terrible. Then there was a third one too after that one.
Peki babası 9-11-1991'de yeni dünya şeytani düzenini ilan eden oğul Bush, 9-11 sabahı 9'da ne yapıyordu? Efendi Baphomet'in hayatını çocuklara okuyordu sembolik olarak. Günah Keçisi Hikayesi kitabı elinde, öğrencilerle birlikte.
The book. Yes, this is a spell.
Amerika saldırı altındaydı. Kendisine bu iki kez söylenmişti. Ama o ısrarla öğrencilere bu hikayeyi okumak istiyordu. Ve tarihin en ağır saldırısı altındayken bunu kendine görev biliyordu. Yorum sizin. 9-11 ayini bu örgüt tarafından zaman zaman değişik ülkelerde değişik eylemler için sembol gün ya da rakam seçiliyordu. Birkaç örneğe bakalım. Deccal'in kontrolündeki tüm ülkelerde kimlik numaraları 9 veya 11 rakamlıdır. Tüm telefon numaraları 11 rakamlıdır. Dünyanın en popüler sporu Amerikan ve Avrupa futbolu 11 kişiyle oynanır ve saha 110 metredir. Acil yardım çağrısı Amerika'da 911, dünyanın tamamına yakınında ise 11 ile başlayan numaralardan müteşekkildir. Bu çok önem verdikleri bir durumdur. Çünkü yardım gerçek dinde yalnız yaratıcıdan istenirken onların sisteminde 11'e yükselen şeytan ve hizmetçilerini yardıma çağırmak sembolize edilmiştir. 9-11 gününde özetle bakalım neler oldu. 9-11-1991 Yeni Dünya Düzeni Amerikan Meclisi'nde ilan edildi. 9-11-2001 İkiz Kuleler yıkılıp Müslümanlara savaş açıldı. 9-11-2015 Kabe'ye vinç devrildi. Yüzlerce hacı öldü, tavaf durdu ve Kabe'de yıkılma girişimi gerçekleşti. 9-11-1853 Dünyanın kontrol aracı olan internetin temeli sayılan Dünya Telgraf Ağı bugün ilk kez kullanıma açıldı. 9-11-1986 Pakistan'ın Hindistan'dan koparak İslam devleti kurmasını sağlayan Muhammed Cinnah şehit edildi. Saat 9:10 11 1938 Atatürk'ün açıklanan ölüm tarihi ve saati kesinlik arz etmemektedir. Ancak ölüm tarihi ve saati öyle ayarlanmalıydı ki ve ilan edilmeliydi ki şeytanın 9'dan 11'e yükseliş mitini vurgulamalıydı. O nedenle Amerikan takvim sistemine göre saat 9'da 10-11, 10 Kasım tarihinde ölümü ilan edildi. Atatürk'ün ölüm saatini ayarlayanlar şeytanın yükseliş mitine inanan kimseler miydi? Ya da onun için olması gerekenden daha erken bir ölüm mü planlamışlardı? 9-11-1980 Bugünün gecesi Amerika Türkiye'de bir darbeye ön ayak oldu ve ertesi gün Amerikan gazeteleri başardık yazdı.
Dur. Yani bu kadar bilgi çok fazla. Birileri Amerikan halkını uyarmalı. Hala orada Hazreti İsa'nın dinini yaşamak isteyen milyonlarca halkı var. Yani ülkesini şeytana tapan manyaklardan kurtarmak isteyen vatansever insanlar yok mudur?
Vardır da. Bir ses duydunuz mu siz de?
Titreşimdeki telefon sesi hocam.
Telefonlarımız nerede?
Burada. Bilinmeyen. Numara bilinmiyor.
Bilinmeyen bir numara.
Alo?
Alo?
Alo.